Evet, iyi akşamlar diliyoruz. T V iki yüz altmış dörtten bu akşam sizlere
Aslında bu yaptığımız şu stüdyoda görüntü e, Sakaryalıların gerçekten de e, alışık olduğu bir görüntü.
sebebi Sakaryalıların çok alışık olduğu bir manzara bu. Mum, floresan lambası, aydınlık. Bizim Sakaryalıların son aylarda, son aylarda çokça alışık olduğu bir manzara. Özellikle bu mumlar.
Özellikle Sapanca ve Beşköprü sürekli elektrik gittiği için şu ortamda oturuyorlar. Yani bir abartı burada bir şey yok. Yani ben evet evet atmo
Biz aynı atmosferi verelim istedik. Belki şeyimiz yoktu, çoluk çocuğumuz yok ama yani çekirdek falan yiyip sohbet.
aynen aynen yani şu anda şu anda yirmi birinci yüzyıl dediğimiz iki bin yirmi birde Sakarya halkının birçok insanın yaşadığı bir görüntü. İki damla kar oluyor. İki damla kar da iki, iki karış kar olmuyor yani. İnsanın yaşadığı bir görüntü. Bana kimse rakamlarla gelmesin kardeşim. elli milyar, on milyar, yok yüz seksen, yüz elli sekiz
Şaka yap.
Vallahi.
milyon. Bak bir şey anlatıyorum, mevzuyu bölmeyin. yüz elli sekiz milyon, şu kadar yatırım milyon. Bana anlatmayın abi. Bak ben anlamam. Ben şuna bakıyorum.
Ya anlamasa...
Elektrik var mı yok mu? Bak ben abi vatandaşım. Bana teknik laflarla, bak çok basit, halkın anlayacağı dilde konuşuyorum. Beni teknik laflarla, tamam mı, yorma. Ben bakıyorum elektrik var mı yok mu? Elektrik varsa SEDAŞ on numara, yoksa benim için SEDAŞ yok. Burada var ya, bu elektrikler yok ya, ben bunu C E O'dan biliyorum.
Şimdi
Bu SEDAŞ'ın C E O'su kim? Ben ondan biliyorum.
Baksana C E O'su C E O'su kimmiş bakın.
Ben bilmem. Kim? C E O kim?
yeni değişti. Bekir Bekir değil, Bekir Bey de değişti.
Arkadaşlar SEDAŞ'ın C E O'su kim onu ya...
SEDAŞ'ın, bak bu kentte elektrikler yok ya.
C E O, C E O.
Ben SEDAŞ'ın C E O'sundan bilirim bu işi. Ben bilmem Burhan Akdoğan'dı buydu. Kardeşim bu C E O nerede C E O? Bu C E O nerede ya? Benim elektriğim yok. Vatandaş üşüyor. Engelli üşüyor. Hasta üşüyor. Tamam mı? Felçli üşüyor. İnsanlar donuyor. Karanlıkta oturuyor. iki bin yirmi yılındayız. SEDAŞ elektrik bile vermiyor. C E O kente uğramıyor. Nerede bu C E O? Bana ne kardeşim? Para alırken alıyorsun ya. Bana ne abi?
Normalde norm
Ben bak, bak bana rakamlarla gelmesin kimse. Geliyorlar bana gazete ziyarete elli tane rakam. Bir bakıyorum gene elektrikler yok.
skadalar şeyler.
Şuraya şunu çektik, buraya bunu çektik, öyle yaptık, böyle yaptık. Bir, bir anlatıyorlar var ya, kafam karışıyor. Teknik hepsi. Yatırım, şey yaptık, arabalar, aman Allah'ım, ekipler sağda, elli ekip orada, yüz ekip Düzce'de, beş yüz ekip Kocaeli'de, bir bakıyorsun elektrikler yok. Kardeşim bu nasıl iş ya? Bana rakamla gelme. Bana elektrikle gel. Parayı alırken alıyor. Elektriğim kesildi. Benim dip prizdeki e, antrikotlarım çözüldü. Kim verecek bunun parasını?
Ne?
Kim verecek abi bunun parasını?
Şimdi ben
Evet, burası Adapazarı Pancar Çevre Yolu. Pancar Çevre Yolu'nda şu anda kar yağıyor. Mesai bitti. Saat yirmi bir, eve doğru gidiyorum. Evet, gösteriyor kameram arkadaşım. Dönüyor. Görüyorsunuz Pancar Çevre Yolu'nda şu anda Ozanlar Sapağı'nda bütün aydınlatma lambaları yanıyor. Evet, görüyorsunuz. Şu anda aydınlatma lambaları var. Ben eve doğru gidiyorum. Az önce evden bana bir telefon geldi. Dediler ki bizim evin önündeki aydınlatmalar yanmıyor dediler. Ben de şimdi geldim çevre yolunda ilerliyorum. Şu anda Ozanlar Sapağı, Karakamış Sapağı, Ozanlar ve Karakamış mahallelerine giden sapağı geçtim. Evet, görüyorsunuz hala sokak lambaları var. Sokak lambaları var. Evet, ee, şu anda çevre yolundan Kızılbeylik semti denilen Tekeler Mahallesi Kızıl, Kızılbeylik semti denilen Kuzey Terminali istikametinde seyir halindeyiz. Evet, görüyorsunuz burada da var. Çevre yolunun çevre kent denilen bölümü burada da var. Görüyorsunuz sokak lambaları var. Artık bizim eve yaklaşık bir yüz metre var yok. Evet, arkadaşım gösteriyor. Evet, aydınlatmalar var. Ancak bana iletilen gibi benim evim artık yaklaşık bir yetmiş metre kaldı. Görüyorsunuz, ben bir şey demiyorum. Şu anda şu anda çevre yolunun benim evimin olduğu yerde Tekeler Mahallesi kısmında elektrikler yok. Sokak aydınlatmaları yok daha doğrusu. Görüyorsunuz. Evet. Ben şimdi buradan SEDAŞ yetkililere soruyorum. Yaklaşık bir ev, benim evimden bir yüz metrelik bölümde elektrikler, sokak aydınlatmaları niye yok? Burası çevre yolu. Şurada yetmiş beş metrede ileride sokak aydınlatmaları var. Ama benim evimin olduğu noktada, evet, evim şu anda tam karşısı. Evin önünden geçiyorum. Görüyorsunuz sokak aydınlatmaları katiyetle yok. Bu ne anlama geliyor? Yani bizi cezalandırıyorlar mı? Biz T V iki yüz altmış dört ekranlarında yaptığımız, SEDAŞ'la ilgili yaptığımız haberler var. Halk elli dört nokta com'da yapmış olduğumuz haberler var. Bu haberlerden dolayı biz cezalandırılıyoruz mu? Açık ve net soruyorum. Özellikle de SEDAŞ'ın C E O'suna soruyorum. Necmi Otyakmaz'a soruyorum. Evet, görüyorsunuz benim evim bitti. Benim evime elli metreye geçtim. Sokak aydınlatmaları gene var. Görüyorsunuz. Hiçbir şey demiyorum. Hani bir reklam var diye bir vatandaş vardı. Görüyorsunuz, bir şey demiyorum. Aynı onun gibi. Evime elli metre geçtim. Sokak aydınlatmaları var. Yani kısacası çevre yolu, ana yolda benim evimi nokta alırsak, pergeli benim evime koyarsak elli metre Sağ elli metre sola çevre yolun elektrikleri, sokak aydınlatmalarını kestiler. Ana cadde burası. Kestiler. Şu anda görüyorsunuz var. Benim evimden elli metre gittim. Sokak aydınlatmaları var. Burası Kuzey Terminali. Az daha dönerse kamera arkadaşım sağa doğru. Görüyorsunuz Kuzey Terminali'nin orada sokak aydınlatma var. Her yer pırıl pırıl var. Şimdi döneceğim göbekten. Geriye gideceğim. Bir kez daha kamuoyunun gözleri önüne sereceğim. Şimdi ben buradan SEDAŞ'ın yetkililerine, özellikle SEDAŞ'ın C E O'suna soruyorum. Biz yaptığımız haberlerden dolayı bize ceza mı kesiyorsunuz? Nasıl oluyor bu? Yani benim evimin elli metre sağ ve solunda her iki yanında elektrikler yok. Bu ne anlama geliyor? Çok net. Kamera bu. Oynamıyoruz, bir şey yapmıyoruz. Photoshop'la değil, fotoğrafla değil. Çok net bir soru soruyorum. Bu nasıl bir şey? Bu bize ceza mı veriyorsunuz? Görüyorsunuz şu anda Kuzey Terminali'ni geçiyorum. Tekrar döndüm göbekten. Şu anda çevre yolunda, Pancar çevre yolunda ilerliyorum. Evet, bu şurada şu görmüş alanda elektrikler var. Demiryolu villalarına doğru gidiyorum. Biraz daha hızlanayım istiyorsanız. Evet, burada da elektrikler var. Bakın göster, kamera arkasını göster size. Evet, burada da elektrikler var. Ve geldik benim evime elli metre mesafe. Şu anda Demircioğlu villaların önündeyim. Demircioğlu villalarından itibaren görüyorsunuz çevre yolunun ana aydınlatmaları yok. Bu ne anlama geliyor SEDAŞ? Bu ne anlama geliyor? Sizi eleştirdiğimiz için bir gazeteciye, sizi eleştiren bir gazeteciye ceza mı kesiyorsunuz? Bu ne anlama geldiğini kamuoyuna soruyorum. Ben çok yorum yapmayayım isterseniz şimdi buradan. Tabii bunu yorumlarını önümüzdeki günlerde yapacağız. Ama görüyorsunuz. Dön, tam evin önünden geçiyorum şu anda. Tam evin önünde elektrikler yok. elli metre sağa, elli metre sola. Yani ileride elektrikler var görüyorsunuz. Gidiyorum. Evet. Aydınlatmaları gördünüz. Resmen SEDAŞ Hüseyin Cumalı olarak benim yapmış olduğum eleştirilerden, yapmış olduğum konuşmalardan dolayı çevre yolunun elektriklerini kesti. Bunun başka izahı yok. Görüyorsunuz burada başladı elektrikler. Sokak aydınlatmaları burada var. Burada sokak aydınlatmaları olduğuna göre ben buradan SEDAŞ'ın özellikle de C E O'suna soruyorum. Necmi Otyakmaz. Neden benim evim önünde elli metre sağa, elli metre sola sokak aydınlatmaları yok?
Ben bir gazeteci olarak yapmış olduğum eleştirilerden dolayı bana ceza mı kesiyorsunuz? Görevinizi böyle mi yapıyorsunuz? Sizi eleştirilenler, eleştiren gazeteciden, yapmış olduğu konuşmalarından, yazdıklarından üzerinize çıkan eleştiriyle ilgili kısmı alacağınıza gazeteciye ceza mı kesiyorsunuz? Evet, başka bir diyeceğim yok. Evet, görüyorsunuz şu anda çevre yolu Ozanlar Karakamış Mahallesi'nin olduğu noktaya tekrar geldim, döndüm geldim. Burada elektrikler var, her yer pırıl pırıl. Tak diyor, kesinti yaşanmaktadır diyor.
Anlayışınız için teşekkür ederim.
Anlayışınız için diyor, vatandaşa teşekkür ederiz diyor.
Arızaları öğrenmek için arıza kaydı bırakmak
Evet, arıza kaydı bırakmak için iki nolu tuşu tuşladık.
işlenmekte ve görüşmeleriniz kayıt altına alınmaktadır.
Kayıt altına alacak söyleniyor.
Üzerinden ulaşabilirsiniz. Lütfen bekleyiniz.
Evet, bekliyoruz. Şu anda kar yağışı altında çevre yolunda bekliyoruz. Arıza kaydı vereceğiz.
İyi akşamlar Hüseyin Beyler.
İyi akşamlar efendim. Adapazarı, Adapazarı'nı arıyorum. Bir arıza kaydı verecektim.
Tabii yardımcı olalım. İsminizi ve soyadınızı rica ederim.
Hüseyin Cumalı.
Teşekkür ederim. Arızanız nedir Hüseyin Bey?
Efendim, Adapazarı Tekeler çevre yolunda Kızılbeylik mevkiinde aydınlatmalar yanmıyor. Çevre yolu ana caddenin aydınlatmaları, sokak aydınlatmaları yanmıyor.
Kontrol edelim, işlemlerinizi sağlayalım. Bize daha önceki arıza kaydınızı bulmamışsınız. Sakarya Adapazarı Mahalle Sokak tekrar rica edebilir miyim Hüseyin Bey?
Tabii Adapazarı Tekeler Mahallesi çevre yolu, ana çevre yolunun aydınlatma yanmaları yanmıyor. Kuzey Temneli Ozanlar kısmında, tam da benim evimin olduğu bölgede aydınlatmalar yanmıyor.
Test edelim, işlemlerinizi sağlayalım. Tekeler Mahallesi Çevre Yolu Sakarya Adapazarı doğru mudur?
Doğru efendim. Evet, ana cadde burası. Çevre yolu benim evimden elli metre sağa, elli metre sola sokak aydınlatmaları yanmıyor.
Sarı renkte mi aydınlatmalar Hüseyin Bey?
Efendim?
Aydınlatmalar sarı renkte mi? SEDAŞ'a mı ait?
Evet, SEDAŞ ait hanımefendi.
Ana caddede tüm sokak aydınlatmaları yanmıyor.
Evet efendim, arzumuz bu yönde.
Başka bilgi var mı?
Yok efendim.
Tekiler Mahallesi Çevre Yolu Sakarya Adapazarı ana caddede tüm sokak aydınlatmaları yanmıyor olarak işlem sağlıyorum.
Evet.
Kaydınızı bekliyorum. Kayıt numaranıza gelecek S M S olarak işlem sıranıza göre kontrol edip sağlanacaktır Cumhur.
Peki efendim, hayırlı akşamlar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Sağ olun efendim.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Güzel.
Evet. on beş Şubat iki bin yirmi bir saat söylüyorum. Evet, SEDAŞ'tan da şu anda bana bilgi notu geldi. Saat yirmi bir on bir itibariyle SEDAŞ'a Adapazarı Tekeler Mahallesi çevre yolunda sokak aydınlatmalarının benim evimin olduğu tam bu bölgede elli metre sağa elli metre sola sokak aydınlatmaları yanmadığını notunu verdik. Görüyorsunuz karşı mahalle Kızılbeylik Mahallesi'nin sokak aydınlatmaları var. Arkadaşım dönerse bu tarafa doğru Demircioğlu villalarının bittiği noktada sokak aydınlatmaları var. Ama ne hikmetse, ama ne hikmetse tam da tam da benim evimin olduğu bu bölgede, tam da evimin olduğu bu bölgede sokak aydınlatmaları kesilmiş durumda. Ben buradan SEDAŞ'ın C E O'su Necmi Otyakmaz'a sesleniyorum. Efendim, ben buna bir anlam veremedim bir gazeteci olarak. Günler yaptığımız olan yayınların faturası böyle mi kesildi bize? Bunu aydınlatırsanız, buna bir cevap verirseniz çok mutlu olacağım. Evet, bugün on altı Şubat iki bin yirmi bir. Dün on beş Şubat'tı. Eve gelirken bir telefon geldi evden. Dediler sokak aydınlatmaları yanmıyor. Geldik, gezdik, sizlere de gösterdik. Benim evimin olduğu bölgede elli metre sağa, elli metre sola sokak aydınlatmaları yok. Arıza kaydı verdik. Ancak gel gelelim, e, aradan bir gün geçti ve gördüğünüz gibi şu anda karşı mahallede sokak aydınlatmaları yanıyor. Çevre yolunun diğer yanlarına yanıyor ama biz cezalı olduğumuz için SEDAŞ yaptığımız haberlerden herhalde bize ceza kestiği için bizim evimizin önünde çevre yolunda sokak aydınlatmaları on altı Şubat iki bin yirmi bir tarihi saat yirmi bir itibariyle de hala yanmıyor. Bakalım bizim cezamız kaç gün sürecek? Hep birlikte göreceğiz.